Herkese selamlar, sevgiler. Ben Hacer. Bim Marketlere otuz Aralık'ta gelecek aktüel ürünleri, yılın son kataloğunu hep birlikte inceliyoruz. İlk olarak Miel markasından toz torbalı elektrikli süpürge gelecek. sekiz yüz watt gücünde dört buçuk litre toz kapasitesi var. Fiyatı da dokuz yüz doksan dokuz lira. Bonera'dan Berlin düdüklü tencere takımı gelecek. üç buçuk ve yedi litrelik iki düdüklü tencere yüz yirmi dokuz lira. Casilda Home'dan üç tekerlekli pazar arabası da Bim marketlerde olacak. Desenleri var kırk dokuz doksan. Lav'dan da renkli kapakları olan süt şişeleri gelecek beş elli. bir buçuk litrelik borosilikat cam demlik olacak yirmi dokuz doksan. Bir de borosilikat cam tencere gelecek iki litre kapasiteli, fiyatı da altmış dokuz doksan. Lava ürünleri de otuz Aralık'ta Bim marketlerde olacak. yirmi altı santime yirmi altı santim döküm tava altmış dokuz doksan. Nature Love'dan yedi parça çerezlik seti var. iki farklı desen seçeneğiyle yirmi dört doksan. Yine Lava'dan yirmi santim sahan gelecek kırk dokuz doksan. Lava'dan karnıyarık tenceresi de gelecek yirmi sekiz santim çapında. üç nokta otuz litre kapasiteli, fiyatı da yüz seksen dokuz lira. Bu arada arkadaşlar, indirim vaktinde sadece resmi katalogları izlersiniz. Bu nedenle destek olarak abone olmayı ve beğeni atmayı lütfen unutmayın. Desenli ölçü bardakları olacak beş yüz yetmiş cc, her biri yedi elli. Paşabahçe borcamdan kek kalıbı gelecek on dört doksan. Dalgalı küçük kayık tabaklar olacak dokuz doksan beş. Büyük boyları da on iki doksan. P V C masa örtüsü çeşitleri olacak yüz kırk santime yüz kırk santim, adet fiyatı dokuz doksan beş. Lav'dan üçlü Tokyo uzun meşrubat bardağı var dokuz doksan beş. Üçlü Tokyo kısa meşrubat bardağı da olacak sekiz doksan beş. Saplı paslanmaz süzgeçler gelecek, renkleri var on iki elli. Cam çerezlik çeşitleri olacak üç elli. Tekli servis gereçleri gelecek, ahşap görünümlü sapları var beş doksan beş. Raf örtüsü olacak kırk beş santime yüz santim, renkleri var yedi doksan beş. Dalgalı pasta tabakları olacak sekiz doksan beş. Dalgalı servis tabakları on iki doksan. Yuvarlak tepsiler gelecek desen desen otuz beş santim yedi doksan beş. Ahşap görünümlü hamur porsiyonlayıcı olacak on dokuz doksan. Kapaklı erzak kapları var bin iki yüz mililitre on bir doksan. bin yedi yüz mililitre olanı on dört doksan. yedi yüz mililitrelik var dokuz doksan beş. Hazneli rende çeşitleri beş doksan beş. Altılı poşet klipsi var renkleriyle üç doksan beş. Ahşap görünümlü silikon uçlu fırça ve spatula seti var on iki elli.
Presmix'ten meyve presi gelecek, nar portakal için yüz yirmi dokuz lira. Banyo paspası olacak altmış beş santime seksen santim yedi doksan beş. Çift kişilik nevresim takımı çeşitleri de bu çarşamba günü Bim marketlere gelecek. Nevresim, çarşaf ve iki yastık kılıfından oluşuyor yetmiş dokuz doksan. Bordürlü banyo havluları olacak, adet fiyatı on iki doksan. Banyo seti gelecek beş parça, ahşap görünümlü ve beyaz çizgili bir ürün. Çöp kovasından fırçalığına tam set, fiyatı da yetmiş dokuz doksan. sekiz bölmeli çift kapaklı dolap var, kırk dokuz santime yüz yetmiş dört santim, iki kapılı, fiyatı da iki yüz on dokuz lira. Vinto çok amaçlı kapaklı kutular var, on bir litre desenleri var, on dört doksan. Duşakabin şampuanlık gelecek on dokuz doksan. S M Comfort'tan kürklü saboterlikler gelecek kadınlar için otuz yedi kırk numara aralığında, fiyatları yirmi üç doksan. Kaydırmaz tabanlık geliyor yüz santim otuz santim dört doksan beş. Yüz havluları olacak yüzde yüz pamuklu, fiyatı da altı doksan beş. Konvektör ısıtıcı var Kumtel markasından iki bin watt gücünde, ayaklı ve duvar tipi kullanım imkanı var, fiyatı yüz otuz dokuz lira. Casilda Home'dan mikrofiber yorganlar gelecek çift kişilik altmış dört doksan. Elektrolize su üreten sterilizasyon spreyi gelecek üç yüz mililitrelik, markası Heyfer, fiyatı da yüz doksan dokuz lira. Yine Heyfer'den ışıklı kettle olacak, bir nokta sekiz litre kapasitesi var, iki bin watt gücü var, renk değiştiren ışıkları var, fiyatı da doksan dokuz doksan. Heyfer'den beş yıl garantili şarjlı kablosuz dikey süpürge gelecek. Şarj süresi dört saat, fiyatı da yedi yüz doksan dokuz lira. Çocuklar için farklı desenleriyle penye bereler gelecek altı doksan beş. Mikro süet kadın pantolonları olacak small'dan X large'a kadar on dokuz doksan. Kadınlar için peluşlu bereler olacak dokuz doksan beş. İkili bambu çoraplar da gelecek yine kadınlar için, farklı renkleri var sekiz doksan beş. Erkeklere de bereler var desen desen dokuz doksan beş. Çantalı tamir seti gelecek on yedi doksan. Çantalı doktor seti de var on yedi doksan. Çöp kamyonu modelleri var yirmi dokuz doksan. Tangram gelecek Woody markası, fiyatı da yedi doksan beş. Ahşap bloklar olacak yüz parça, fiyatı da yirmi yedi doksan. Yeşilay karma hikaye kitapları olacak üç elli. Hep birlikte bu çarşamba otuz Aralık'ta Bim marketlere gelecek aktüel ürünleri inceledik. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.